Uzadıkça uzuyor ahraz gecelerim. Gecenin yarısı gibi sensizliğin ortasında şu savruk bedenim. Acıyla karışık sen akıyor gözlerimden. Neden yüreğimin baş tacı? Neden? Neden düşüyorsun sen dolu gözlerimden? Eriyor benliğim yüreğimde damla damla. Artık kolay kolay çıkmıyor yollarım sana. Sustukça daha çok susuyor dilim. Ay ışığına dahi diyemediğim, kaybolmaya, yanmaya gönüllü geldiğim. Şimdi yitik bir türkünün içindeyim. Artık bir anlam ifade etmiyor gelmelerin.